Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda e, sizler için terbiyeli patates çorbası hazırladım. İnanılmaz lezzetli, kıvamı, e, lezzeti muhteşem bir çorba. İftar sofralarınıza da çok yakışacak. Gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz mükemmel bir çorba. İnşallah sizler de denersiniz. Ben çorbamın yapım aşamasına geçerken sizler de eğer kanalıma abone değilseniz yeni çıktığım bu yolda kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Çorbamın yapımı için öncelikle iki adet büyük boy patatesim var. Patateslerimi soydum. Olabildiğince minik parçalar halinde doğrayıp tencereme ilave ediyorum. Bir adet de havucum var. Onu e, isterseniz elinizde doğrayabilirsiniz veya e, varsa benim gibi küçük el doğrayıcısında parçalattırabilirsiniz. Havuçlar patatesten biraz daha geç pişeceği için e, bir tık daha küçük olsun istedim boyutları. O yüzden parçalayıcıda parçalattırdım ben. Dediğim gibi eğer elinizde böyle bir aletiniz yoksa onu da yine e, minik minik doğrayıp tencerenize ilave edin. Patates ve havuçlarım hazır artık. Şimdi üzerine beş su bardağı içme suyu ilave edip ocağa alacağım. Patateslerim tamamen yumuşayıncaya kadar haşlayacağım. Patateslerim haşlanırken ben de terbiyesini yapmaya başlıyorum hemen. Çorbanın terbiyesi için iki su bardağı iki yüz milimlik bardakla iki su bardağı yoğurdu derin bir kaseye alıyorum. Üzerine bir yumurta sarısı, iki yemek kaşığı un eleyerek ilave ediyorum. Yarım limon suyu ve bir su bardağı su ekleyerek e, pütürsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Sosumu güzelce çırptıktan sonra hemen patateslerimi kontrol ediyorum. Şöyle bir adet patates alıp e, yumuşamış mı diye bakıyorum. Eğer e, yumuşaksa, rahatlıkla eziliyorsa tamamdır. Hemen haşlanan patateslerimden sosumun içerisine bir iki kepçe alıp sosumu da ılıştırıyorum. Bu işlemi yapmanız çok önemli arkadaşlar. İçerisinde yoğurt olduğu için kaynayan patatesleri eklediğiniz zaman kesilme yapmasın diye e, kesinlikle bu ılıştırma işlemini yapmanız gerekiyor.
Sosun tamamını çorbaya ilave ettikten sonra e, üzerine beş su bardağı daha su ilave ettim. Bu miktar sizin e, damak zevkinize, çorbanın kıvamını nasıl sevdiğinize bağlı değişecektir. bir iki bardak daha sıcak su ilavesinde bulunabilirsiniz. Çorbam tamamen e, kaynayıp piştikten sonra tuz ilavesinde bulunuyorum. Ben dört çay kaşığı tuz kullandım. Yine damak zevkinize göre e, bu miktar değişecektir. Lütfen kontrollü ekleyin. En son çorbanın e, üzeri için üç dört yemek kaşığı sıvı yağı tavada biraz ısıttım. Üzerine bir çay kaşığı tatlı toz biber ilave ettim. Biraz kızdırdıktan sonra çorbamın üzerine ekledim. Artık servise hazır. Eğer tadeli çorbaları seviyorsanız bu çorba vazgeçilmezlerinizden olacak eminim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir kıvamı var. İnanın lezzeti de öyle. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi lütfen kanalıma abone olarak bana destek olun. Videomu paylaşarak daha fazla arkadaşınıza ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.